Dur benim şu kırmızıyı bir işte. Al lan. Alın ha. Biri aldı. Ben de maviyle oynarım.
Görünmüyor ya.
Görünmüyor he adam.
Yok masum oğlum. Ya oğlum bilemedim, belki de şey var ya. Diğerleri falan. Önce
Ya bu kim ya?
En arka bura mı lan?
Bura.
Senin
Dayı ben her zaman en arkaya alıyorum diyor. Buraya alıyorum işte ya. Ana.
şerefsizim havadayken vurdum ya.
öldürdün mü?
Yok canı yarımdır ya.
Aha ses aldım ben. Gördüm.
Nerede?
Benim elbise verdiğim adam lan bu. Yani görünmez olan buymuş. Ana yolda direkt baydım kardeş. Atladıydı, ondan hiç işaret atmadım alırım diye.
Tamam tamam. Şu parayı bıraktım abi.
Oğlum burada zaten leş sandığı falan var lan.
Enemies ahead!
Bak lan buradan sıkıyor.
Nereden atıyor lan bu? He? Evden değil değil mi?
Aha buldum. Buggy'e doğru gitti. İyi yedi benden ya.
Ben hiç
Nereye gitti oğlum bageli?
Tek kişi bu.
yediremedim ya.
Tek kişi gitti ya. Bu tek kişi basalım mı ya?
Basak.
Hadi gel Bayram al.
Nereye gitti oğlum?
Arabanın arkasına git. Evin arkasına gitti ya. Bıraktı o. Yürü gel. Yürü.
Siz yürüyün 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 yürüyün.
Evin arkasına dediğim lan şu önümüzdeki arkası.
Git git sen. Git git git.
E gitme lan dayı kaldı. Tamam.
Oğlum adam git bırak diyor zaten Bayram.
Lan yürüyün yürüyün dedim ya. Aldım lan. Ta en dış taraftan çıktı. Ben ondan diyorum siz git diye. Şimdi bir direkt size evden piklese bile ben rahat bir şekilde sprey atabileceğim.
Anlamıyor ki. Biliyorum orada. Ben de yürü yürü diyorum buna.
Aha. Bravo buldu.
Kask yelek 3 benim alın ha.
Alın alın.
Ben alacağım.
Benim de 3. Oğlum buggy gidiyor,
M249.
Araba bak buggy gidiyor buggy.
buggy gidiyor. Lan hadi lan.
Şu eşek var.
Allah belasını vermesin ya. Dur.
O.
Ya yemin ederim var ya gelen ulan siktir git. Almıyorum ya.
Oğlum adam alaydı.
Ya vicdan yaptırma bana ya.
Oğlum al lan adamı.
Bak pezevenk.
Oğlum adam bot çocuktur, bilgisayarı katıyordur.
Ya şöyle bak bunun rankı var ya, baksan elmas bir şeydir ha. Drop'un yeri arttı. Arkamızdaymış. Yok. Var mı görüntü?
Valla ben adamlara doğru bakıyorum şöyle de daha bir görüntü yok. Ha geliyor, buggy geliyor, buggy geliyor.
Ha, adamlar açıkta geliyor. Ben alıyorum.
Hani?
Al al al.
Al.
Hay amına koyayım.
Oğlum dayı bizi niye görüntü yok? Aha.
Ya deli olacağım.
Pek güzel aldım ben ikisini de.
Oğlum ben tek kişi geliyordu.
Yok oradan arabayı adamı aldı işte. Ben ondan dedim ya sıkayım mı diye.
Ben bir de buraya bir tane bir drop atayım.
Oğlum bunda kar var. Kask 3 var.
Drop atın gözünüzü seveyim.
Bak bak şurada şurada.
He. Bak sağda konumda duruyordu. Ben şaşırıyorum nereye baktığımızı. Konum atmayın.
3 katlı. 3 katlı.
Aynen biri açıkta gidiyor, açıkta gidiyor şurada. Geçti. Bir kişi daha geçti oraya. En az iki var orada.
Orası alan dışı kalacak dayı. Ben öyle hissettim. Alan bizde bitecek ha.
Bak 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 bak.
Bak.
Orada. Aa biri açıktan geliyor sanki.
Sıktı.
Şu ağaçta lan.
Aynen
Aa bayağı yedi, bayılmadı ya. Kaan tam şurada herhalde.
Gördüm ortak da geçti o ya.
Biri adam bayılttı. Kim bayılttı onu? Kim bayılttı?
Ben bayılttım. Onu bayıldım da bitirmedim yani. Bir kurşun daha vursam biterdi.
Yakınlar MK ya. MK yakınlar.
Bana.
Ağacın orada, ağacın orada.
Oo.
Kaan. Şurada.
Tamam tamam cam basacağım.
Vallahi biz aşağıda olduğumuz için görüş yok. Aa.
4 kişiler açıktalar.
Dayı bence bekleyelim ha. Bak tam çıkarsak solda darlar.
4 kişiler açıktalar.
Geliyorlar bak açıktan.
Aa unicornlu lan o. Baydım onu. Şuradaki baydım.
Onlar iki.
Aynen orada iki var. Bomba atsan gidiyor mu?
Gitmez zannetmiyorum da.
Alan dışılar.
Gitmedi. Soldan tırsıyor. Sol geliyor, sol geliyor. Kaan şurada.
Enemies ahead!
Olmadı, olmadı ağaçta.
Arkadaşlar yer alın.
Enemies ahead!
Orayı baydı. Onlar da geliyor bak, soldaki ikili de geliyor.
Baygın o. O baygın kaya arkasında, o sisli olan kaya arkasında.
Abi
Kayayı yedi benden.
Abi bir yeri bir temizlememiz lazım bizim ya.
Abi şu soldaki şurada da var lan biri.
Ben şu kayaya bakıyorum.
Aynen Kaan sen sağa bak.
Sisliyorlar.
Dayı senin bir tane kill geldi.
Şurada bir tanesi.
Oraya unicorn'u geçti.
Aynen.
Oraya unicorn'u geçti oraya.
Ama öldü o.
Yedi benden de düşmedi.
O öldü o. Arkadaş kurtarmaya gitti de öldü o arkadaş onun. Öldü.
Şuradaki baygın. Bilmem ne kadar sıktı. Ben bir tık yaklaşsam mı ki sisleyerek ya?
Hayır hayır yaklaşma yaklaşma. Alan dışı oğlum 10 saniye sonra alan gelecek.
Abi bak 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 şu ağaç arkası Kaan.
Bak çatıda değilim ben.
Ulan abi KNT'si olan kim?
Ben buraya bakıyorum.
KNT'si olan kim?
Yok.
Hangi ağaç Bayram?
Oğlum sağ açılmış biraz.
Mustafa hangi ağaç ortak?
Şu şu. Şimdi tutacak o.
Bizim ha.
Canı yok alana düşecek ya. Abi alana gel de bak sağdan
Evet yok.
Help!
baydılar şunu sağdan. Şu hizadan.
Enemies ahead!
Ben şunu bir kaldırayım.
Kaldır.
Ben eve çıkayım da bir bakayım şu evden.
Unicornlu alana.
Amına koyayım alana düştü ya.
Hayvan gibi vurdum çünkü yavşa.
Amına koyayım var ya.
Arabaya binsenize.
Dur dur git basak.
Oğlum benim mermi çekmem lazım ya.
Abi. Bizim de 47
Mermi de yok.
Valla bende 114 tane var.
Ben de şarjör.
Bendekiler de mini ile M4.
Oo tepe sıkıyor.
Bas bas bas. Oo.
Of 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 of.
Kim baygın lan? Aa Kaan baygın.
Ben.
Sis attın.
attım. Bir kişi kaldı ya.
Tamam.
Arka.
O arkadan sıkıyor.
Çalamadım. Çalamadım.
Adam bir de çalmaya oynuyor ya.
Oo.
Kaan'ı bırakmadı. Bıraksan bırakırdım, bir kişi var diye. Buldum 8x'ini verdim. Sen ne yaptın? Hasar iyi verdim.
Oğlum bak şu hasarıma bir bak, konuşma. Şu hasarım bir de senin hasarına bir bak.